Benim adım Barry Allen ve ben yaşayan en hızlı insan. Çocukken annem Modlu Survival'da bir gün Flash olacağımı söylüyordu. Doktor Burak bunu yapacağını bana da söylüyordu. Karşısına çıkan ilk fırsatta evet beni hayata geçirdi. Yani Spider-Man'i sattı. Ama aslında hızım suçla savaşmak için onun elinde bir araç olacaktı. Bir gün koyunları öldüren kurtları bulacağım ve adaleti sağlayacağım. Benim adım Flash. Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Flash mübareği yapmıştık, Flash'la kalmıştık. Bu bölümde yaptığım birkaç yenilikten bahsedeceğim size. Ondan sonra yine Flash'la takılacağız. Geçen bölümde sormuştum hani malikaneyi yapayım mı falan mı filan da mı diye de benim hiç aklıma gelmedi. Kardeşim ben malikaneyi de yapsam şu anda zaten elimde eşyalar olmadığı için, kahraman eşyalar olmadığı için yani Batman'le takılamayacağım için bir anlamı yok. O yüzden bu bölümlerde biraz daha kule seferlerine çıkıp artık yavaş yavaş eşya biriktirme niyetindeyim. Yani Batman'i tamamlayalım ki o şekilde anca yapalım. Ya da satın da alabilirim gerçi Batman'i de. Neyse, envanterimde de bir sürü eşya var abi. Şimdi size yaptığım bir yenilikten bahsedeyim. Ha, şunu da çözdüm bu arada. Sağ olun, siz de yardım ettiniz. Lak! Flash'e dönebiliyorsunuz. Bu arada hemen şunu da söyleyeyim. Şu an üzerimde Flash tişörtü var arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle çok güzel bir Flash tişörtü var. Bundan sonra modlu serimizde hangi kahramana dönüşürsek onun tişörtünü giyip videolarını çekeceğim. Çünkü çok güzel bir konsept oluyor bence. Ayrıca bu tişörtü satın almak istiyorsanız, siz de hani bir Flash tişörtü satın almak istiyorsanız bu videonun altında link var. Tişo işte Burak Oyunda linki var. Oraya girip oradan Flash'ın tişörtünü satın alabilirsiniz. Yani oraya da bu tişörtü koyduk satın almak isteyen arkadaşlarımız için. Neyse, onun dışında güzel bir format oldu harbiden, böyle Flash'ın tişörtü de güzelmiş gerçekten ya. Neyse, dediğim gibi şimdi Shift R'ye basınca abi böyle lak diye Flash'a, oradan normal Barry Allen'dan normale dönebiliyorsunuz. Yani şöyle yapınca Flash oluyorsun. Shift R'ye geri basınca Doktor Burak'a geri dönüyorsun. Çok güzel bir olay. Şimdi şu aşağıya bir gidelim abi. Şu an bir de normal hızımızdayız. Bunu da söyleyelim. Şöyle hızlanabiliriz. En hızlı moda geçebiliriz. Aşağıda bir yenilik yaptım arkadaşlar. Flash'ın çıkabilmesi açısından ne yaptık? Şuraya Flash'cığım yavaşla koçum artık. He. Şuraya böyle bir 9 blokluk arkadaşlar bir duvar yaptım ki Flash buradan direkt tırmanıp gidebilsin diye. Böyle çok güzel oluyor. Çünkü buradan fırlayıp direkt suyun üstünden gidiyor. Çok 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 güzel bir görüntü var. Nasıl olduğunu size şimdi göstereceğim. Fakat şu eşyalarım çok dolu. Bunlardan aslında neyse dışarı çıktığımızda halledebiliriz. Şu kısım hala buradan tabii zombi mombi akım devam ediyor. Yani burada bir sürü zombi falan filan var. Hatta şunları öldürüverelim. Ah ne güzel. Ben niye flash olmadan buralara girmiştim ki geçen de? Bak herkese tek atıyorum abi. Paket. Şunu chestlere benim elimdeki boş şeyleri, dandik şeyleri doldurayım diyeceğim ama. Ya koçum bir gidin ya Allah aşkına. Ha. Dur şuradaki şeyin bir tanesine zırh giydireyim de. Baksana ben acayip güçlü oluyorum flash olarak. Ben niye flash olarak girmedim oralara ya? Tek atıyorum her şeye. Şuraya şunu giydirelim abi. Çok iyi. Yanımda benim tahta var mı? Var abi. Ben şuradan bir... Pardon, pardon, pardon. Çok yanlış, çok yanlış, çok yanlış. Şöyle. Heh. Chest yapayım şuradan. Çünkü bu eşyalar dolup duruyor yani buralara. Heh. Düzen yapmıyorum biliyorsunuz. Ben pek düzen adamı değilim yani. Düzen hoşuma gitmiyor bu chest muhabbetlerinde. Pek baktığımda söyleyemem zaten. Neyse şunları koy. Şunları şimdilik koy. Zaten bir tane elmas kılıcım var. Bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bu dursun yanımda abi. Bunu koyalım. Onun dışındakiler şu, şu. Tamam, bunlar gidebilir, şu gidebilir. Şu an için çok da bir gereksiz bir şeyimiz kalmadı gibi. Şöyle hoş ya. Değil mi? Yani şu şekilde bunlar kalabilir. Pekala. Şimdi şuradaki dümeni göstereyim size nasıl oldu. Şöyle bir F5'ten kendime bir bakayım. Önce bir flash'a dönüşelim. The Flash deyip böyle dönüşüyorsun abi. Çok güzel oluyor. Ondan sonra buradan F'ye bastığımızda birinci moddayız. F'ye bir daha bastığımızda ikinci moddayız. F'ye üçüncü kez bastığımızda artık öküz gibi koşuyor Flash. Şöyle de bir yemek yiyelim. Bu arada Flash çok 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 hızlı acıkıyor. Yani acayip hızlı acıkıyor. Çünkü yani adam çok hızlı koştuğu için normal tabii ki. Şimdi bakın abi ben buradan şimdi bak. Oo da yapamadım. Yapamadım. Tam düz çıkmam gerekiyor. Tam düz çıkmak da zor. Çıkamayınca olmuyor. Bir saniye şuradan. Ah, yine yapamadım ya. Ulan geçen bölümde yaptığım şeyi şimdi yapamıyorum. Daha doğrusu şimdi demin videodan önce yaptığım şeyi şimdi yapamıyorum. Şimdi şöyle. Heh. Oo, gördünüz mü abi? Çok iyiydi ya. İşte bundan bahsediyorum. Çok süper oluyor. Acayip güzel bir görüntü ya.
Hani oradan fırlıyorsun. Suyun üstünde de yürüyebildiğimiz için burada dümdüz gidiyoruz. Ama gerçekten çok güzel oluyor ya. Hani harbiden çok eğleniyorsun. Ben gerçekten çok beğendim bu olayı. İyi ki yapmışım. <laughs> Onun dışında burası niye yıkılmadı tam olarak abi şurası? Burası niye yıkılmadı hala? İçine gireceğim lan. Aslında bu modun yeni sürümleri varsa onlara da edinmek lazım. Flash'ın çünkü daha birçok gücü var. Bir şeyin falan içine girebiliyor, içinden geçebiliyordu. Ama tabii şu anda yok bu modda. Buralar niye yıkılmadı hala harbiden? Allah Allah. Bu bina yıkılınca bunda otomatikman paket olması, patlaması lazımdı. Altında mı altında bir şey mi var acaba? Bunun altı mı var ki? Yok, altı da yok. Allah Allah. Çok acayip. Normalde bu yıkılmalı yani. Neyse, şurada ileride bir tane güzel bir kule vardı. O tarafa gidelim çünkü orada bir şeyler bulabiliriz gibime geliyor. Ne taraftaydı o? Hani kırmızı bir kule vardı ya abi, bu kule çok zordur dediğim. O kuleye gidelim bu bölümde. Çünkü o bu kule belli yani. O kulenin zor olduğu belli. O kulede bayağı bir iş çıkacak gibi düşünüyorum ben. Ha, bu arada Wayne Malikanesini yapacağım yer şu kısım bir yer olacak arkadaşlar büyük ihtimalle. Şurada çok güzel bir manzara var. Hani kafamda çok güzel bir plan var. Biliyorsunuz hani Flash olduğu için, artık Flash'ı kullandığımız için bu videolarda Flash fragmanı geliyor. Fakat Batman'e geçtiğimiz zaman Batman'in fragmanı gelecek. Yani şuradan aşağı burada ev olacak büyük ihtimalle. Burayı düşünüyorum, şu kısımlarda bir yerde yani. İşte ev buradan olacak. Üstten süzüle süzüle ineceğiz falan. Çok çok güzel bir dalga olacak. Dümen olacak inşallah hayırlısıyla. Bu arada nedense biraz burnum tıkanmış ya. Allah Allah. Neyse, şimdi şurada bir map'e basalım. Neredeydi o büyük uzun kalın kule? Neredeydi o kule ya? Allah Allah. Şu tarafta bir yerde miydi? Haritada gözükmesi lazım. Bir de sümüğümü çekiyorum. Ulan Allah'ım yarabbim, niye böyle oldu bu burnum ya? Bu tarafta yok. Şu tarafa doğru bir yardıralım madem de ben bu tarafta diye hatırlıyorum bunu. Şöyle bir gidelim. Ha, şurada bir tane deniz kulesi var. Oraya gidebiliriz. Hazır gelmişken oraya girelim hatta bak. Şöyle uçalım oraya. İşte biraz daha gelişmesi lazım bu modun. Yani böyle suyun üstüne falan direkt çıkması lazım yani. Şey olmaması lazım. Hani öyle Flash dediğin adam böyle boş adam değil. Zamanı bile geri alabilen bir adam harbiden. Ha, şurada da var bir tane kule. Şöyle gelelim. Tamam, şimdi burada bir şey yok. Buradan inelim aşağı. Ben bir düz vursam ne olur acaba? Bir saniye. Şuradan şunları atalım. Bunları atalım abi. Direkt dümdüz yumruk atsam ben bu adamlara o şekilde de ölürler mi? Yoksa kılıçla mı girişmek lazım? Şöyle bir deneyelim. Selamun aleyküm. 15 vuruyorum abi adama. Vey vey vey, 15 nedir ya?
Baksana tak tak geçiriyorum valla. Ama işte hızlı kırabilme, kazabilme. Bunların hepsi yani öyle 1000 tane oraya yumruk attığınızı düşünsenize. Anında oranın kırılması lazım. Tamam, bunlar gitti. Burada da bir şey yok. Tek yedi ya. O da tek yedi. Demek ki elime bir şey alınca hepsine tek atabiliyorum abi. Görüyorsunuz. Kılıcı falan kullanmama hiç gerek yok. Acayip köpek gibi vuruyorum şu an ya. Baksana tak. Tak. Paket. Öyle lan. Heh. Aman. Beni böyle kim durdurabilir ki abi? Çok fazla güçlüyüm. Bir de Flash'ı beğenmeyenler vardı. Flash beğenilmez mi lan? Çok güçlü bir adamdır. Dizisini de ben çok severim. Dizisi de güzel bana kalırsa. Şunları koyalım. Şunu koy, bunu koy. Tamam. Şu tohum gerek yok. Gerçi benim tarlam marlam var artık hani. Bu tarz şeyler bana pek yaramaz şu an. Baksana tek atıyorum bak. Vurduğum bile gözükmüyor hızdan. Ha, bir de şu an Flash'ın hızlı şeyinde gezmiyorum arkadaşlar. Yani buranın içindeyiz diye. Ne yapalım diye. Ha. Bari kahraman şeyi düşse. Puan düşüyor, iyi hoş da. Kahramanlardan hiç düşmüyor. Neyse herhalde düşer ya. Ne oluyor ulan? Aşağıda mı o bebe? Geldim lan, geldim, dur. La oğlum sen de amma. Oh, 3 tane vurdum. 3 tane vurdum öldü abi. Gördünüz mü? 3 tane nedir lan? Yazıktır ya. Aa, bunun altında bir şey var. Abo dur, oraya da ineriz dur. Şuna bakacaktım. Ha, burada da adam akıllı pek bir şey çıkmadı. Bu altı ne bunun ya? Aa, böyle bir yer. Bir bok yok. Yani bok da çıkabilirdi, çıktı da. Ne bir şey yok. Ben buradan şimdi flash olaraktan şöyle şuradan uçayım. Güzel. Tırmanacak pek yok ama. Pek yer yok ha. Pek yer yok ama. Hızlı bir şekilde katları çıkıyoruz. Oha, ben nereye girdim? Hı. Acayip hızlı çıkıyoruz yalnız ha. Ha. Ha, tamam abi. Arada düşüyorum tabi ama. Ha. Yarıklardan aslında çıkmak en karlısıymış ya. Ben boşuna uğraştım. Ha. Tamam, burayı hallettik. Ya sen ne yapıyorsun? Kocuk, kocuk ya. Kocuk musun sen ya? Şuna bir koyalım şunları. Bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Tamam, bunlar zaten işime yarayan şeyler değil. O zaman şu tarafa bir gidelim bakalım. Hadi bakalım.
Şurada da sağda da bir kule var ama önce bir şuna çıkayım. Selamünaleyküm muhterem diyeceğim. Vay! Direkt yanına geldim. Aa, ölmüş bu. Ben buraya sanki daha önce geldim ya. Flash'ı denerken mi gelmiştim? Bak ben burada öldürmüşüm bayağı birilerini zaten. Görüyor musunuz? Ben buraya daha önce gelmişim ya. Dur o zaman buna geçelim. Enderman mi arıyor lan orada? Aa, golem burada. Ha, ben buraya gelmişim, geri kaçmışım herhalde. Ona da iki tane vurdum, o da öldü ya. İki tane vuruyorum, ölüyorsunuz ya. Şu an vurduğum tek yiyor beyler. Kılıç da var ya elimde. Aa, bir tane kahraman eşyası düştü. Aa, bir tane daha düştü, hem de güzelinden düştü. Shadow Cat'in botu geldi. Diğerinden Mr. Fantastic'in maskesi geldi. Şimdi Shadow Cat'i de açıkçası Mr. Fantastic'e de dönüşmeyi düşünmüyorum ileride. O yüzden satarım ben bunları. Yani Shadow Cat ya da Mr. Fantastic beni açan karakterler değildir açıkçası yani. Ne oldu lan? Aa, bura patlıyor artık yavaş yavaş. Ha. Şurayı doğrayalım hemen madem de. Aha, bir daha beyaz düştü ha. O beyaz çok değerli arkadaşlar. Baya bir değerli harbiden. Ya da acaba beyaz değerli değil miydi? Hangisi değerliydi bunların? Neyse şimdi bakarız. Bu neymiş? Bilmem ne Girl'ün şeyi. Bu girl kim? Bunu tanımıyorum. Duymadım bu kahramanı daha önce. Şunları koyalım şuraya. Yine köpek gibi eşya doldu. 18 tane elmasım oldu ya. Tamam. Aa, şunu kıralım hemen. Pekala. Sen ne ediyorsun burada hacı amca? Galiba en çok şu örümceklerden düşüyor ama beyler ya. Ha? Siz ne diyorsunuz? Bana örümceklerden gibi geldi. Örümceklerden çok geliyor gibi. Neyse bir dakika, şunları da bir öldüreyim de. Ha. Yine doğdu. Bunu da öldürelim. Ha. İskeletten düştü. Bir yavaş moda geçsek Allah ya. Tamam. Şöyle Blue, bu kim bunu da bilmiyorum. Bilmediğim kahramanlar da var. Ne yapıyor? Tamam. Şimdi şuradan hemen şeye bakalım. Neye bakacaktım ben ya? Ben neye bakacaktım? Neye bakacağımı unuttum ya. Ha, seviyelerine bakacaktım. Gelin la buraya. Hiçbir şey olmuyor ki acaba. Yani bana bir şey yapabileceğinizi zannediyorsunuz ama benim adım Flash. Oh, beyaz düştü. Invisible Woman'ın maskesi. Ulan paso karı çıkıyor.
He, bunların seviyelerine bakacaktım. Pardon. Hemen şunu sessize alalım. Ay. Tamam, o da gitti. Sen de öl. Aha, yine düştü. Çok iyi. Bundan Harley Quinn. Ulan Harley Quinn'den artık ya gına geldi. Ha. Bir dakika, şuradan hemen. Neydi ya? Neyse dur şuradan bakalım. Aa, nerede? Bana vursunlar, bir şey olmaz zaten şu anda. Blind Bag'miş bunların adı. Neyse şunları bir öldürüvereyim hemen. Ha. Bakalım. Ha, Blind beyazdan neymiş ya? En güzeli şu sarısı abi. Sarı. Yo, en güzeli mormuş. En güzeli mor galiba, aynen. Bize daha onlardan bir kere mi ne düştü? Onda da Flash'ın bir şey pantolonu mu ne çıkmıştı galiba zaten. Yalnız burada ben iyi şey kaldırdım ha. Oh, bunu koyma. Ha. Acayip mal kaldırdık biz burada beyler. Bunu niye koydum ben ya? Ha. Tamam, şuradaki kuleden geldik değil mi biz? Suyun üstünde zıplaya zıplaya gidiyorum abi, olaya bak. Şuraya gidelim. Bunu da kapattık yanlışlıkla galiba. Ha. Burada mı geldim ben ya? Neyse, gelmediysek de en üstüne bir gidelim. Daha tırmanamıyor. Ha. Şu an tırmanabiliyor, tamam. Selamünaleyküm. Oğlum 100 küsür vuruyorum zaten ya ben adama direkt. Hani 100 falan vuruyor adama. Öyle şey yapmıyor yani. Aman acı, aman yo he he ya falan yok. 100 vuruyor bildiğin. Manyak güçlü ya. Senin suratın ne halde ya böyle. Aklıma Lehamam geldi ya. Bizim geçen İstanbul'da onlarla da buluştuk da. Şu skin onların skini miydi lan? Öyle bir şey vardı galiba. Ha. Kes kes. Neyse şurada önemli, zaten önemli arz eden bir şey yok. Ha, şunları koyalım. Paso burayı dolduracağım gibi ben böyle. Tamam. Tamam, bu da gitsin. Heh. Tamam abi, bunları da koyduk. Ya kardeşim bir gidin Allah aşkına. Zaten geldiğiniz gibi öldüğünüz bir oluyor ya. Karpuz yemeyi seviyorum bu arada. Niye karpuza karşısınız bilmiyorum ayrıca. Karpuz iyidir abi.
Ha. Evet, burası artık dağılmış gitmiş zaten. Buradan da uzaklaşabiliriz. Şurada bir tane daha var. Amma kule ben buldum bu bölümde ha. Bildiğin kule avı yaptık ya. Da burada bir tane kırmızı vardı. Kırmızı. Hatırlıyor musun değil mi sen onu? O kırmızıyı diyorum ya. Sen onu biliyorsun bak, iyi biliyorsun. Geçen bölümde görmüştük. Hatta zor demiştik ya. Hangisiydi o? Cobblestone'dan var bak burada bir tane. Bunda normal bunlar. Şey değil ya. Standardı var gibi. Abi Nether'a gitme vakti gelmiş yalnız. Ben size bir şey diyeyim mi? Çünkü buradan anladığım kadarıyla artık çok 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 nadir yani. Adam gibi şey düşmesi. Bizim Nether'a gitmemiz gerekiyor. Şöyle eve doğru yol alalım da. Buradan bu şekilde göremiyorum. Pardon. Şuna basarsın. Yine yanlış tuşa basma. Şuradan ben görüyorum. Üstüm başım dağılmış, şuna bak ya. Bir şekilde zıplayarak şey yükselmem lazım benim burada. 2, 3, ha. Ha. Ha, zıpla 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 zıpla. Ha, tamam. Tamam. Önümüz zaten sık. O yüzden şöyle uça uça kaça kaça gideyim. Tamam abi. Sık orman tabi zor iş. Hı. İyi, bayağı bir yardırdık ya. Heh. Tamam. Şurası zaten bizim oralar artık. Yalnız ne delik deşik olmuşum. Ulan insafsızlar, bu kadar ok mu atılır be ha? Tamam, geldik mekana. The Flash. Şuradan girelim şimdi. Shift R yapalım, hemen normale dönüşelim. <laughs> Normale dönünce kamera birden değişiyor ya. Size de anormal geliyor değil mi? Bana da çok garip geliyor şu anda. Çünkü alışıyorsun o kamera açısına ve diyorsun ki bu ne falan oluyor. Hiç anlayamıyorum ne olduğunu. Şu Shift R olayı ama çok güzel ya. Böyle hani envanterinde yer kaplamıyor. Direkt yüzüğün içine kaplıyor herhalde her şeyi. Yani bir şekilde yüzüğün içine mi hapsediyor? Ne yapıyorsa artık. Şimdi şunu satalım. 180. Bunu 190. Güzel, 210 puan yaptık. Şunları da satalım abi. Heh. Sat, sat, sat. 250 puan iyi, iyi. 250 puan gayet iyi. Şimdi şurada bir bakalım katalogdan ne kadarmış Batman'le alakalı parçalar. Batman, Batman, Batman. Ha, Batman. Batman bu şekilde arkadaşlar. Pelerinle süzülebiliyorsunuz. Bu da bayağı güzel bence. Onun dışında oha, 400 ne abi Allah aşkına ya. 400 çok ya. Ya 400 çok be ya. Nether'a gitmem gerekiyor abi. Olacak gibi değil bu iş ya.
Nether'a gitmem gerekiyor. Şimdi Nether'a gitmemiz için öncelikle tabii Cobblestone'u şeye mi çeviriyorduk ya? Ulan unuttum onu da ya. Cobblestone'u şeye çeviriyorduk değil mi? Bir tane generator mı yapsak? Dur şuradan bir yer alıp şöyle. Ay, hep birlikte. Aman Allah. Şimdi bu cobblestone'u şey yapıyorduk diye hatırlıyorum. Üstüne lav mı döküyorduk? Lavın üstüne su döküyorduk. Oluyordu değil mi? Böyle bir şeydi bu. Şurası yeterli mi benim için ya? Ya da dur ya, ben niye burada uğraşıyorum ki? Şöyle direkt ya da şu taraftan gidebilirim. Çünkü şurada bir yerde lav vardı ya. Oranın üstüne suyu dökersem olur diye düşünüyorum. Şöyle bir gelelim. Yanımda kova yok. Şurada demirim var mı? Demirim var, 2 tane. İyi, yeterli. Yok 2 değil, 3 tane yeterli. Şöyle hemen. Hemen şöyle bir demirden kova yapalım. Bir de demirden kova yapmak ne saçma bir şey abi. İlla demir olması çok sıkıntılı, çok saçma bir şey bence. Yani ulan kova dediğin şey her şeyden olabilir yani. Niye illa demir olmak zorunda ki? Ben buradan yine niye uçamadım ya bu arada? Ha, çünkü normal şeydeyim. Yani ikinci seviyedeymişim. İkinci seviyede falan uçulmuyor oradan ya. Neyse, şurada bir yerde lav vardı. Neredeydi o? Şurada mıydı? Neredeydi lan o lavlar? Şu ilerideydi herhalde. Dur bakayım. Burada bir yerde bir lav göleti gibi bir şey vardı. Olmadı, şu arkada bir tane var. Ha, şurada. Tamam. Tamam. Süper. Burada öyle lav göletleri çok var nedense arkadaşlar. Şimdi şuradan kovayla su alalım hemen. Hı. Tamam, şöyle döksük. Tamam. Şöyle dök. Aha, yok ettik lan. Bir daha alalım. Yani lavın üstüne su döktüğünüz zaman otomatikman obsidyen oluşmuş oluyor arkadaşlar. Hiç uğraşmayın bence hani. Ah! Koyunları öldüren kurtlar. La siz niye koyunları öldürüyorsunuz? Yavşak kurtlar. Benim adım Flash ulan. Dağılın ulan. Dur. Başka var mı lan? Koyunlar artık güvende beyler. Beyler koyunlar güvende, tamam. Koyunları öldüren kurtları temizledik. Yavşak kurtları hallettik beyler, tamam, sıkıntı yok. <laughs> Tamam, güzel bir görevdi. Şimdi buradan <laughs> obsidyenimi oluşturmaya devam edeyim abi.
Ya sen ne geliyorsun benim üstüme? Aha, bir tane daha kurt var. Oo, beyaz düştü. De şeyin içine mi gitti? Ha ha, iyi gitmemiş, tamam, çok güzel. Hemen. Nightcrawler'ın sword'u. Nightcrawler iyidir ama bak. Hani Nightcrawler harbiden iyidir. Oo, burada bir tane daha varmış ayrıca. Öl lan. Heh. Kurda dönüşebiliyorum artık abi. Kurtları çok severim gerçekten. Kurtlar çok sevdiğim bir hayvandır yani bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın da sonra ne istiyorsun lan kurtlardan falan filan diye. Şimdi şöyle Pak'ın botları geldi. Pak kim anasını ya? Bilmediğim çok hero var galiba. Tamam. Bayağı bir obsidyen kastık aslında ama dur bakayım şuraları da iyice halledelim. Ver la suyumu. Gitti. Yeter ya, bu kadar yeter. Daha ne yapacaksın zaten. Aha, şunu da kırarız. Da şunu da kırabilirim pekala. Yalnız elmas gerekiyordu galiba. Elmas kazma olmadan olacak mı bu ya? Yanımda da elmas kazma yok, şansa bak. Gerçi 30 tane şey var. Hemen şurada yapıverelim değil mi? Ne olacak ki yani? Kendimden kendime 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 geleceğim. Şunu da yiyelim. Ah, güzel. Bir ses duydum zannettim ama yokmuş, tamam. Şunu da yiyelim. Pekala. Bir daha yiyelim. 10 numara 5 yıldız. Şimdi şuradan hemen bir elmastan kazma yapalım. Sonracığımıza da şuraları hemen kıralım. Flash olarak kıralım. Daha hızlı kırıyor mu? Bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Bok da çıkabilir. Tamam. Bir de bunun eskiden bir yolu vardı abi. Direkt kumdan şeklini yapıyordun portalın. Kumdan şeklini yaptıktan sonra üstüne hemen o aralarına suyu döküyordun. Üstüne de ondan sonra pardon lavı döküyordun. Üstüne de şeyi döktükten sonra al sana portal diye böyle lak diye çıkıyordu. O da güzel bir yöntemdi. Eskiden yaptığım, uyguladığım bir metottu. Onu da yapabilirmişiz vallahi da neyse artık. Aram zam zam aram zam zam gori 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 ram zam zam aram zam zam aram zam zam gori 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 ram zam zam ahari ahari gori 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 ram zam zam. Burası tamam, bunu da alalım.
O da gitti. Eskiden o şarkılar vardı abi. Hani otellere falan gitmiş insanlar bilir. Yani gerçi herkes bilir bunu da. Yani herkes bilir derken böyle çocuk animasyon işleriyle falan, animatörler falan filanla görüşmüş, takılmış, daha önce görmüş insanlar bilir. Böyle eskiden otellerde falan filan şey vardı. Hala var mı bilmiyorum. Gerçi hani yaşta ilerleyince pek o şeylere bakmıyor insan. Şimdi dedi otele gidince neye bakıyorsun lan yavşak falan diyecekler şimdi. <laughs> Yani şey vardı abi böyle. Beyo beyo ne ne ha ne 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 ya ne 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 falan filan böyle abuk sabuk müzikler vardı. Güzeldi lan, eğlendiriyordu aslında. Ben de çıkıp hep oynardım ha o şarkılarda. Acayipti ya. Çok güzel zamanlardı. Küçüklük güzel bir şey abi. Yaşın küçük olması harbiden güzel bir şey yani. Tamam, bu kadar yeter bize daha, değil mi? Daha ne yapacaksın? Tamam, şimdi şuradan F5'e niye bastıysam bilmiyorum ama şuradan basalım gidelim. F5'ten geri çıkayım hatta. F5'e ben niye bastım durduk yere? Ha. Neden sonra adını 40 yılda bir anarım. Şu salakları öldüreyim ya. Bir bok da çıkmadı. O ne lan? Abi korktum yemin ediyorum tipten. O ne dedim ya? O nasıl bir tipti Allah aşkına? Korkutucu ya. Ayıp denen bir şey var kardeşim ya. Neyse, envanter dolmuş da. Biz şuraya. Aha. Şuraya bir yere yapabiliriz ya. Şu Enderman'i de öldüreyim. Ne ettin la? Yamuldu gitti gariban. Elimdeki boş şeyler de neyse. Oo, zaten yarım saati geçtik büyük ihtimalle. Hatta bayağı bir video çektik ama. O zaman önümüzdeki bölümde portalı yapalım arkadaşlar. Nether portalı yapalım. Oradan Nether'a geçelim bakalım. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.